Evet arkadaşlar. Ne yapmalı? Şimdi ben bir düzeltme bekliyorum arkadaşlar. İhlaslarda bir düzeltme bekliyorum. Onun için o şu anda da fazla bir zararımın çoğunu kurtardığım için biraz da rahat ederekten şu en son aldığım hisseyi ne yapabilirim? Onu düşünüyorum. Bekleyeyim mi? Yoksa onu 67'den aldığım hisseyi 68'den satıp aşağıdan mı bekleyeyim diye tereddütlerim var. Ama şu ADS'ye bakıyorum. Gitmiş gitmiş. Bakın aynı şey gibi arkadaşlar. ADS. ADS şeye çok benziyor. İhlas gayrimenkule çok benziyor. Şeye de çok benziyor arkadaşlar. İhlas ev aletlerine de benziyor. Bakın açalım. İhlas ev aletleri. Altaylı'ya bakıyoruz. Bakın hareket onun başlangıcı gibi, görüyor musunuz arkadaşlar? Bir ADS'ye bakın. Bir de şeye bakın. İhlas ev aletleri. Bir ADS'ye bakın. İhlas gayrimenkule. 6 aylık. Bakın onun, görüyor musunuz? Onun şey noktası gibi. Yani şurada. Görüyor musunuz? Bakın. İhlas, pardon. İhlas gayrimenkule bakın. Düşmüş. ADS'ye bakın. Ve şu çıkış noktası 87 8'e gitti. Sonra 84'e gitti. Görüyor musunuz arkadaşlar? Sonra bir atakla şeye gidebilir. 106'ya. Yani çok benziyor arkadaşlar. Yani o biraz daha tabii tıpatıp olacak gibi değil ama yalnız bunlar gidebilir de bu İhlas Yağ'ı neden korkuyorum ben arkadaşlar? Şeyden korkuyorum. Yani bunlar kolay kolay yukarı geri getirmeden yukarı götürmezler. En iyisi ben onu 68'den satış veririm. Aşağıdan almaya bakalım. Kaçarsa kalsın.
Ama kaçarsa da zarar da büyük olur. Kardan daha çok. Olsun, neydi? Yani ama o da düşük, en düşük hisse. Acaba yapayım mı, yapmayayım mı? Ya onun da altına olmaz diyorum. Bak ADS diyorum, gitmemiş. Şey gitmiş mi? Yeşil gayrimenkul. Bir süre sonra şey gitmiş mi 6 ayda? Böyle fazla dip olmuş mu? Yok, görüyorsunuz yani bu şeyden sonra fazla dip olmamış. Artık yukarı gitmiş. Yani görüyorsunuz yani çok aşağı gitmemiş. Şeye bakıyorum. İE hisse. Ne diyor bu? Işıklar enerji. Onun da 6 ayına bakıyorum arkadaşlar. O da fazla aşağı gitmemiş. Yani sanki bundan sonra aşağı gitmeyecek gibi. Yani onun görüyorsun işte giden hisseyi. Yani mesela ışıklar nereye gitmiş? Nereden gelmiş? Nereye gitmiş? Görüyorsunuz. 92'ye gitmiş. Yani ilk baştan bak daha 75 aynı şey. Onun için bir de düzeltme bekliyor. Dediğim gibi arkadaşlar, borsada kırmızı renk yanarsa sinyaldir bu. Yani bu çıkışın üzerinde bu çıkış var ya böyle hızlı. Orada kırmızı yanması başlarda kırmızı yanar mı daha ilk saatlerde? Kırmızı yandı mı arkadaşlar korkacaksınız. Ben size söyleyeyim. Bunlar kırmızı yakmamak için oradan buradan bir yerden verecekler, bir yerden alacaklar, malları boşaltacaklar. Sonra bir düzeltme yapacaklar. Neyi bahane edecekler onu da bilemiyorum. Aynı FC gibi olacak o işte arkadaşlar. F9 mu diyorlar? F'ler ondan sonra alta getirecekler. O altta verdiklerini alacaklar. Böyle korkuttu ya, bir ani korku millet gidecek diye. Ama bunun biraz yani güç de yok ki biraz daha gaz vereler de, biraz daha gaz vereler de insanları krediye mrediye iyice çekeler. O güç de yok yani o gücü bulamazlar.
Onun için bu kadar yeter derler. Çünkü götüremiyoruz. Sonra mal almak zorunda kalırız. Bir daha iş zorlaşır. İşte o verilere dikkat edin. Bir şeylere dikkat edin. Elde nakit olsun, alın. Ben de bir düzeltme bekliyorum ama işte bu yeşil ışıklara bakıyorum. Yeşil gayrimenkule bakıyorum. ADS'ye bakıyorum. Ondan sonra belli şeyden sonra şey gelmemiş. Mumluya bir de bakalım hele. Mumlu grafiğine bir de bakalım arkadaşlar. Yani spekülatör İhlas gazetede harekete geçti arkadaşlar. Yani yarın eğer 70'in altına gelmezse İhlas gazete, yani artık o yönünü yukarı çevirdi gibi. Ama 70'in altına gelirse iş tehlikeli arkadaşlar. Biraz yani düzeltme. Bakın düşüş, düşüş. Ta 73'te sonra 76. Aynı şeyin grafiğine değil mi bu? Neredeydi o İhlas Gayrimenkul açalım. Evet. Bakın. Bir de ADS'ye bakın. Böyle gelmiş mesela 78'e, sonra 6 aylık bakacaktık. Bak biz kaç aylık baktık. Bakın yükselmiş. Sonra pek şeyi kıramamış yani. 71'in altına düşmemiş. Son günlerde düşmüş biraz. Görüyor musunuz? Çıkacağı zamana yakın. Bu dile yaptı. Bakın son gün yapmış aynısı. Bu biraz fazla abartmış. Ama ADS fazla abartmamış arkadaşlar. Sonra 84 aynı onun gibi bak 88, 84 basmış yukarı. Daha 108. Ama bu öyle olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Ben bir düzeltme bekliyorum.
Benzer bak, küçük küçük benzer. Hepsi benziyor yani. Sanki dersen sanki tıpatıp aynısı ha. Biraz daha belirgin ama biraz <laughs> daha belirgin ama yani şeyleri ama yükseliş düş bak. Kaç tane yükseliş olmuş? 1, 2, 3. Biraz kalemde kaç kere yükseliş olmuş? 1, 2, 3. Ama bu daha biraz abartmış yani yükselişleri de şeyleri de abartmış arkadaş. Ama o abartmamış. Ama yükseliş şey aynı yani. Yani bir yalnız benim şeyim korkum arkadaşlar bir düzeltme gelecek. Çünkü böyle bunlar kolay kolay insanlara yedirmediği için şeyleri bile şoşartmışlar diyorlar ya. Yükselişleri, alçalışları. Bir şey gelirse ben diyorum yani benim buradaki amacım yani alttan almak yani. Ama alttan da almasın. Zarar olanlar şey etmesin. Benim fazla zararım olmadığı için arkadaşlar ben ya giderse gitsin diyeceğim. Yani alttan alayım diyorum düzeltme olunca. Ama olmaz da gidebilir de. Adam bir dediği gibi yani ne olacak yani 67'den ki başka hisse için dedi yani 3-4 puan için kaçırmaya değer mi? Bir de öyle düşünüyorum. Vallahi bilmiyorum ama 67, 68'de bir yazacağım gibi. Kaçarsa da kaçsın anasını satayım. Ama zararlı olanlar arkadaşlar sıkı dursun. Bir düzeltme de olsa yani yakın yani. Bu hafta, bir dahaki hafta yakın yani. Artık çünkü başka hisse kalmadı arkadaşlar. Yok ha, gösterin hadi. Hepsi gitmiş ha. En kötü hisseler bu adreseydi. Yeşil gayrimenkuldü. Bir de bu. Ha bakıyorum var mı? Ha. İhlas. Şeye bakak. Yine bakak yani. A'da ADS var. Arkadaşlar. Bu da ADS de yeni şey verdi yani. Bir sürü şey verdi. Bedelli. Bakıyorum. Mesela şeyde yok. Millette program olsa 2 dakikada bunu çıkarır. Kaç tane birin altında. Bizde program olmadığı için biz çıkaramayız arkadaşlar. Biz anca bile bakmamız lazım. C'de var mı? Ya bir de şuraya yazalım. Birin altındaki hisseler. 1 Bir in altındaki hisseler. Defter değeri mi? Ah. Ah. Ağustos'ta birin altındaki hisseler demiş. Bak gerçekten verecek. Evet, bir İhlas Holding var arkadaşlar. O da 2000 şeyde bir Kervansaray var. O da 2021'in 5. ayında. Bir de İhlas Holding var. Başka? Ha. Bu da ne? 2021 yılındaki yılında hissede iki şey. İhlas Gayrimenkul 1.05'miş. Yani geçen sene 14 ay önce. Işıklar yüksekmiş. Yeşil yüksekmiş. Rasevatları yüksekmiş. Yok. Hisse yok abi. Yok. Başka yok hisse ya. Ha bir de yani piyasa değeri 100 milyonun altındaki hisselere bakalım. O dönem piyasa değeri 100 milyon TL altındaki hisseler. Çıkar mı çıkarsa yok. Evet. Ah, ben bulamıyorum. Aha, şurada bir şey var.
Ne diyor? Ha, 100 milyon 17'de ta şeyde 2017'de. Bu da şeymiş arkadaşım. Oho. YouTube. Neyse arkadaşlar, ben öyle bir şey bekliyorum. Bilemiyorum yani. Düzeltme gelsen olur, gelmesen olur. Ya gidecek ya. Yok, hisse kalmamış. Çünkü bunlar bedelli verdi. Birinin altındaki hisseler. Piyasa değeri fazla diyen var. Kardeşim bunun da her şeyi var kardeşim İhlas'ın. Bir şeyde 1 milyon 1000 liranın üzerinde adesi. İyi o kaç lira piyasa değeri? 500 milyon lira. Bu da 500. Halka açıklar daha fazla. İşte düşünüyorum arkadaşlar. 68'e gelir mi? Gelse versek mi? Şimdiden yatsak mı? Sabah baktım bir yükseliş açıktı. Kaçırırsak, kardeşim ta kaç sene önce bu hisseyi kaçırmakta akıl işi mi? Vallahi bilemiyorum. Ben düşünüyorum. Düşün. Bakalım bir karar vereceğiz arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.